Bak hepsi bir sürtünme. Ha, gel. Çık oraya. Ne? Kuzum. Hadi gidiyorum, geleceğim. Anneme gidiyorum. İlaçlarını alayım, geleyim. Suyunuz var. Yerseniz kuru mamanız da var. Ama akılları yaş mamalarda hep. Her dakika yaş mama olur mu? Bak. Bak. Şimdi bacak sürtünmesi. Bak. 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 Allah'ım yarabbim. Allah'ım ne güzelsiniz. Allah'ım ne güzelsiniz. Hayır, kavga yok. Ne güzelsiniz. Maşallah size. Sessizlik hakim, hayret. Ne oldu be?
Herkes bir yerde. Müşteriler denizde.
Denizde millet değil mi?
Evet.
Ne kalabalık, ne kalabalık.
Neresi?
Burası.
Yok be.
Evet.
Ben biraz evvel baktım.
Anne ilaçların hepsi.
Yani.
Gazetelerin.
Ah, çok sağ olun.
Şöyle koyayım.
Şey.
Kapak görünmesin.
Tamam.
Ondan sonra e, bunlar çocuğun petleri.
Ha. Ha.
Burada da brokoli ile karnabahar.
Tamam yavrum. Çok sağ ol.
Bak.
O şey.
Şahane kızım. Oh. Oh, şahane. Çok yapıyorsunuz.
Neresi?
Biber dolması.
Senin aldığın kadar.
Hayır. Hayır. Çok fazla yani.
Nasıl fazla?
Her zaman.
E, Aydın seviyorum.
Çok sık, evet.
İki gün yiyoruz.
Tamam canım, bir şey demedik, seviyorsun.
He, ya seviyoruz.
Ah.
Güzel oluyor. Her gün her gün yemek yapmayın.
Kuntik kızım benim. Güzel kızım benim. Güzel kızım, iyi misin sen? Ha? Ne haber anne?
İyilik. Sen nasılsın?
İyiyim yavrum, dur bir dışarı bakayım. Aman sen öyle diyorsun. Baksana anne. Nasıl kalabalık. Aa. Aman aman.
O kadar kalabalık.
Anne gelsene, su balesi gibi. Baksana.
Şundan böyle bir güzel.
Tamam anne, tamam, üstüme takma. Baksana.
Aa, çok şimdi bayağı kalabalık.
Baksana.
Ay çok rüzgar.
Kumda bile yer yok.
Yok artık.
E bak işte kuma.
E çek şuraya oturalım mı burada?
Rüzgarlı.
Burayı kapadım.
Ama
Kimse üşümüyor Aydın.
vallahi.
Biz rüzgarlı şeyimiz donacak.
E sen et. Şimdi üstümü mü beğenmedin? Çok moda böyle üst üste. Atlet üstüne şey. Gel. Çocuk kaldı. Burada mı oturalım?
Yok yok. Asayime çıkıyor. Bak girdi o da.
Tabii canım.
Herkes giriyor.
Doktor dedi kızım sana. Giremezsin dedi.
Ama ağrılarım azaldı aslında. Girebilirim ama üşer, üşürüm diye.
E, iğne oldun diye. Hayır, iğne oldun diye.
He.
Ha.
Girsene Aydın, ben de gireyim. Hem gir içeri diyorsun.
Nereye? Tamam anne, giriyorum yine sinirlerin üstünde.
Hayır, girelim dedi.
Ay ay tamam, girdim.
Ha?
Takıldı ya tişörtümün üstüne atlet, bu moda.
Ne tabii?
Böyle bir moda var.
Ay,
Tişört üstüne atlet. Yine beni gördü. Yine zayıfladım mı zayıfladım. Heh.
zayıfladın da dünkü gibi bunlar salaş şişman yapıyor.
Dün şıktım ama.
He?
Dün şıktım.
Ee, işte öyle gel.
E bugün ne? Bugün buraya geliyorum.
Oğlum.
Aa pes. Ya buraya geliyorum, eve gideceğim, bir yere gitmiyorum. Akşam Nigarlar geliyor İstanbul'dan.
He?
Ha, bir çıkarız çan çana.
Ay, hemen.
Herhalde.
Bakayım ilaçları kontrol edeyim. Bunlar mı?
İsimlerini söyleme. Evet, dört dört verdi hepsine. Ama bunlar... Ha.
İki ilaç zaten.
İsimlerini söyleme.
Neymiş, yazılmak istiyor muymuş tekrar?
Ben bilmiyormuşum.
Bana güven bazı. Ben bunu elli senedir alıyorum.
Tamam anneciğim.
Ya.
Sen bir limonatan var mı? Bir şeyin var mı hazır?
Limon suyu.
Ama misafirin geldi mi yoksa al, istemem.
Hemen.
Geldi mi hemen çağır, hemen hemen. Fırt fırt fırt. Ya vallahi yapamam, gücüm yok.
Ne?
Niye yapamam? Al, bilseydim hazır limonata alır gelirdim.
Hazır limonata istiyorum.
Ay yok, limona, limon sıkacak gücüm yok. Çok yoruldum ben bugün.
Ne?
Bahçe temizledim.
<laughs> Kolay mı bahçe temizlemek? O toprağın içinde.
Aa tabii tabii.
Bahçe temizledim. Çıktım. Eczaneye gittim.
Ya
Çıktım. Gazete aldım. Buraya geldim.
merdiveni çıktı.
Çıktım. <laughs> Tane. Elbiselerin aldı mı?
Aldı götürdü kızartacak boyunu.
Ha iyi iyi. Onun kalan bu gel güzel kızım benim. Gel benim minnak kızım benim.
Şey, benim başka ilacım yok muydu?
Gel. Ne olacak başka anne?
Oo.
Anne seninle ciddi bir şey konuşacağım.
Tamam yavrum.
Duyuyor musun? Ama çok ciddi.
Tamam annem.
Ha. Kafaya takmak, üzülmek yok.
Aa, bir şey mi? Kimse mi aldı?
Yok yok öyle değil.
Ne gibi?
E söyleyeceğim. Artık mecburum.
Ne oldu?
Bir şey olmadı öyle. Kafaya takma diye diyorum.
Hastalık filan mı?
Hayır yok ya. Öyle bir şey aman anne.
Ha.
Ben öyle gel.
Ne bileyim, e, kafayı takma ne demek?
E, de, takarsın da ondan. Söylüyorum.
Söyle.
Otur.
Ha.
Tamam.
Ha.
Şimdi
Hı.
iki tane doktor arkadaşım.
Ha.
Dün seni görmüş storylerden.
Hı.
Bak onların sana tavsiyesi, sen karar ver.
Hı. Tamam.
Seni yürürken dengenin bozuk olduğunu söylüyorlar.
Ben bir de var, ben biliyorum.
Ve fark etmişler insanlardan yardım alıyorsun.
Tabii alıyorum, koluna giriyorum.
Ha, onun için mutlaka artık baston kullansın diyorlar. Yani bu çok önemli ve uzun yola tek başına, uzun yol dediğim mesela yürüyüş, hani evden çıkıp bir yere gideceksin, hani o bizim çarşıya, katiyen tek gitmesin dediler.
Ha, o şey şarjına.
Katiyen tek gitmesin.
Tamam, hadi on kere söyleme, bir kere.
Anne tamam, ben de diyorum ki destek alsın diyor.
Ha.
Yani baston kullanmak ayıp değil, sen artık yaşını aldın. İstiyorsan bir tane alayım ya da alalım bir dene.
Gücüne gitmesin.
Ha burada almam artık gidince.
Ha. Çünkü bayağı sendeliyorsun. Söyledikten sonra arkadaşım telefon açtı bana. Baktım böyle yalpalıyorsun yürürken anneciğim. Allah korusun, dert o değil, düşersin bir yerini kırarsın. Sonra o ameliyatlar, yanarız.
Yanarız. Tamam. Bir kere söyle tamam, on kere tamam anladık. Sen bir lafı on kere söylüyorsun. Ve anladım.
Bir kere, on kere niye söyleyeyim, bir kere söyledim.
E tamam yeter işte.
E tamam, bir daha açmadım.
Tamam. E tamam.
Ha.
Hı, anladık.
Kötü bir şey değil bunu anlatmak.
Bak şimdi bu üçüncü söylüyorsun bak kötü değil diye. Tamam anladım diyorum.
Peki.
Allah Allah.
Ha yoksa neşen, sağlığın hepsi maşallah iyi.
Ben görüyorum.
Dün on buçukta çıkmışsınız, iki buçuk üçte ev,
Ne on buçukta çıktık, on bir buçukta çıktık.
iki buçuk üçte döndünüz.
Ben ama biz şeyde çok oturduk.
La isim verme. Anladım. Ha orada oturdunuz ama hani bir maşallahın var diyorum.
Ben pazarda, pazarda tam bir saat dolaştım.
Anne oradan döndünüz, eve gelip yatmamışsın ki.
Yattı çek diye Yıldız'a.
İşte oturmuş, bu, burada biraz oturmuşsun sonra aşağı inmişsin can çana.
Evet.
Maşallahın var diyorum.
He, oturun, oturun.
Gücün var yani.
Biraz var ama bir saat dolaştım. Son artık dedim ki şey kızlara. Bakın ben nazara gidiyorum. Siz dersiniz olsun. Ben hemen gittim. Onlar da geldi ama.
Verdin mi terliklerin şeyine?
Verdim. Daha akşam verdim onu.
Ha.
Şeye, Elif'e attırdım.
Ha. İyi.
Çok kolay be, bir şey yaptı böyle pıt dedi.
E sen beceremezsin.
Ben onu hayır beceririm.
Instagram'ın açıldı mı?
Açıldı bir şey görünmüyor ki.
Nasıl görünmüyor?
Ne bileyim ben.
E sen görememişsin. Ha, sen dün çektiklerimi seyredemedin mi?
Dünkü var, ondan evvel.
Telefon açma yerine bakıyorsun.
Tamam.
Ama herkes terliklerimize bayılmış.
Ay çok beğendi her.
Nerede seninki? Kuru, kurusun cilalı yerleri iyice.
Odaya koydum. Giymedim ki dünden beri orada duruyor.
Hayır. Evet. Ama bu terlikler daha yakışıyor ayağına. O o kadar yakışmadı ayağına.
Aa,
Yakıştı mı? Bana daha çok yakıştı da ondan.
İyi sana da bana da yakıştı, niye yakıştı?
Yakıştı mı?
Ben beğendim yani.
Halbuki bak benim de saçım senin renginde olsa terliklerimiz de bir, ne güzel olurduk.
Hayda.
Anasının oğlu.
Hayır, hiç sana yakışmıyor.
Ha? Ama bak terlikleri de giyerdik, saçlarımız da sarı.
Ay terlikle saç alakası.
Ha?
Bir kere hani yazın diyordun. Şey hava soğudu.
Sen, sen niye peki bir şeye? O zaman ben de sürekli baston derim.
Ha iyi tamam.
Ha. Şimdi telefon kapalı, hemen üstün o partal. Anana geliyorsun bu şekilde. Ne var üstümde?
İşte hep çok çirkin. Ben sen beni nasıl beğenmiyorsan ben de senin güzel giyinmeni.
Dün güzel değil miydi? Dün.
Dün, dünü demiyorum ben. Dün geçti.
Ya sana geliyorum, bir yere gitmiyorum ki.
Olsun. Olsun bana gelmek de mühim.
Bugün dolmanız var, başka neyiniz var?
Sen almıyor musun?
Yok, neyiniz var başka?
Hiçbir şey, köftemiz var.
Anne bir pervane. Çok sıcak değil mi?
Açalım şurayı, sen kapadın.
Ben ne bileyim, sen her yeri kapa diyorsun.
Ben demiyorum annem. Sen demincik rüzgar dedin diye. Aç.
Çok uslu oturuyorsun.
Bak şu bak Allah aşkına.
Kaçtın mı yine evden sen?
Kaçtı.
Bak. Aa, kız bu kaçıyor. Bu kışın çok sıkılacak.
Sabahleyin. Evet. Sabahleyin hemen fırt onlara gidiyor.
Bak.
Nenesini bırakıyor nenesini. Angel nenesini.
Elbiselere ne tadilat, onun birinin kolu kısaydı.
Kol biri, aa, biri kısa, biri böyle uzun burada, bir de böyle şeyi böyle yaptırıyorum.
Kısa yaptırıyorsun.
Şuraya işte şurada.
Ha.
O zaten günlük o şey elbiseymiş.
Günlük giymek için sen.
Bir şey moda bir adı var. Bilmem ne elbise.
Ama önlük gibi bir şey işte giyiyorsun. Ne olacak?
Önlük değil be, önden açık.
Yani bir modeli yok.
Önden açık.
Şeyinki de çok güzeldi.
Kimin?
O, o gün blue jean önü delikli burası. Hani e, şeye gittik ya Akyarlara kahve içmeye. Senin arkadaşın Şeneser Hanım'ın elbisesi.
Aa, o fisto burası.
Ha, çok güzel elbiseydi.
O eskiden kalma, kimin kaç seneliktir. Yeni değil.
Ha, ama güzel.
Eski.
E buralardan alınma o da.
Yok yok, onu İstanbul'dan almışım.
Güzel elbise ama.
Ver. İngilizce öğretmen o kadına yok.
Anne tabii.
Çatır çatır kaç sene liselerde, üniversitelerde.
Öğretmen değerli insan.
E yani çok kibar vallahi, çok kibar.
Çok kibar hanım ama.
Selam söyledi sana.
Kız, aleykümselam.
Heh, anneciğim.
Anne, inci taneleri
Beğenmedim bu sefer de yani, bir daha verdi.
e, çok ağırdı zaten.
Çok ağır.
Ben hiç, hiç konsantre olamadım.
Evet.
Ben daha güzel bir dizi bekledim.
Şöyle bir can, evet canlılık yok.
Bir canlı. Kız yenilerden yok mu hiçbir tane?
Hiç böyle yenilerde bir dizide aman güzel daha diyemem. Şey de bozdu. Neydi hani cuma günleri?
Kızılcık şerbeti.
Evet, o da bozdu yani. İkinci bu sene o eski.
Hayır, bir şey yapar yapar o.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Ha.
İşte öyle.
Başka ne var ki? Bahar var.
Bahar eh. E, bir şey var. Bir tane daha sandık eh.
Sandık.
O da işte fena değil. Bakıyoruz ama şöyle bir şey.
Ne kız, perşembe kağıt ne?
Çarşamba kağıt mı?
Taş kağıt.
Taş kağıt şey bitiyor.
Ha, bitiriyorlar mı?
Bitiriyor.
Aa, Kızıl Goncalar.
Ha, o çok güzel. Pazartesi günleri. Nursel de geldi.
Güzel değil mi?
Bir onu seyrediyor. Nursel'le seyrediyor. Bayağı taşlıyor.
Güzel.
Oo.
Güzel ama değil mi?
Güzel. O güzel. Yani daha bir şey böyle bir hareketlendi. O adamı hiç sevmem Özcan Deniz.
İyi. Aa, niye?
Sevmem.
Niye?
Ne bileyim böyle kafa.
Güzel şarkıları var.
Ay bilmem ne şarkısı ne kendimde.
Allah Allah. Duydu seni.
Duyarsa çok umurumda.
Çok ayıp anne.
Ama
Onun annesi benim için dese.
demesin. Desin.
<laughs> Ayıp.
Bak.
Sen sabahtan mı yaptın yemeğini ha?
Sabahtan kahve.
Niye? Akşama gezme ol- olursa?
Hayır, gezme olur değil. Sabah yapıyorum ki gelen oluyor. Aşağı çağırıyorlar. Sen geliyorsun.
Ha. Tamam.
Sabah kahvaltımı ettim.
Ben şimdi gidiyorum.
Sen nasıl istersen.
Ay gidiyorum, sen de git şeye.
Ha. Tamam, tamam.
Çançana.
Kaç oldu saat?
Saat, saat dördü, dördü on geçiyor.
Aa, daha erken. Ha, şey yapıyorum. Kahvaltımı ettim. Toparladım. Biberleri akşamdan ayıklamıştım. Kafalarını. Kıymamı da çıkarmıştım.
O çok zaten.
Hemen orada Çok uz, iki gün yeri yiyorum Aydın.
E tamam.
Ha, sen ekmek hiç yemiyorum.
Biraz ekmeği azalttın mı? Hı.
Çok az yiyorum. Akşam yemiyorum. Sabah çok ufak bir...
Yok. Ay biz derin konular konuşuyoruz.
Ama
Çekmedim valla. Ama öyle deme anne. Herkes senin yaşını görecek gibi değil. Biraz da biraz da keyif yapmak lazım.
yap evladım canım tabii.
Hayır onu diyorum. Yok ona bilmem ne. O bırak.
Yok iyi, iyi, nasıl istiyorsan ben hiç karışmam.
Yani.
Yani ben öylesine dedim.
Haya, tabii biliyorum eskiler öyle yapar ama yani her şeyde biriktir, biriktir, biriktir.
He. Doğru doğru.
Yani herkes senin kadar yaşayacak diye bir garanti yok.
Yok yok annem.
Bak bizim yaşımızda patır patır gidiyor arkadaşlarım, Allah korusun.
Allah koru ya Rabbim.
Ama işte anne bu alın yazısı. Allah çağırdığı zaman gidiyorsun. Sağlıklı hayatımız olsun. Yapacak bir şey yok.
Ay ay aman Allah.
Vallahi sağlık her şeyin başı.
Hiç. Biraz sonra Aydın gidecek geleceğim.
Hı, mesaj alındı.
Ha. Şu kimse var mı? Ha iyi. Tamam tamam.
İyi hadi çıkıyorum ben de.
İyi yapmışlar. Tamam geliyorum. Hadi güle güle.
Ha.
Tamam. Herkes aşağıdayım.
Aman tamam anne ben de gidiyorum. Hadi.
Yok yok.
Ay senin o yatışını yerim ya.
Yani oturmak sonra şey
Ay senin uyuşunu yerim ya.
gülüyor bak gülüyor.
O uyuşunu yerim güzel kızım benim. Heh. Böyle mi bununla gidiyorsun?
Değişsem mi bunu?
O güzel bu elbise.
Güzel mi bu? Ha iyi tamam.
Evet.
Gideyim.
Kraliçe Elizabeth geliyor.
Geliyor. Bak hiç umuruna değil. O vurdum duymazlığı benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Bilmiyor, anlamıyor ki o şeyi.
Aa, öyle bir anlıyor ki.
Öyle mi?
O kadar ay deme, ay, Şelale çok aklı başında tatlı kadın.
Evet.
Hiç gözünden bir şey kaçmıyor.
Sıkılmadan da cevap veriyor, daha ne yapsın?
Aydın'a verdiği cevaplarda hiç açık yok.
Ay bayılıyorum ona, ne güzel cevap.
Hiç açık yok. Bak ben olsam, ben olsam açık veririm. O var ya en sinirlendiği, en şey oldu.
Aha.
Hiç istikrarı bozmuyor.
Bozmuyor, bozmuyor.
Vallahi iyi oyuncu Aydın.
E doğru.
Vallahi iyi oyuncu. Bak söyleyeyim sana.
E doğru.
Ay Allah iyilik versin sana.
Ben vallahi şaşırırım.
Oh Aydıncığım çok Yakışmış oldu.
Hayır, şunu söyleyeceğim.
Keşke çıkarttırmasın kadın da yukarı
Yine fot...
Yine fenomenler herkes.
bıraktı.
Hayır, sen kimle fotoğraf çektirdin? Hayranlarınla mı?
Evet, fenomenlerim.
Ay yerim seni. Ay bayılıyorum buna ben. Ay bu lafına bayılıyorum.
Ay. Artık ben de kendi kendimle kendi
Hadi gel. Gidiyorum gidiyorum.
Otur Aydın ya.
kendimle dalga geçiyorum.
Şurada sandalye var, sorun yok.
Hadi otur.
Aydın, artık kendi kendimle dalga geçiyorum fenomenlerim.
Efendim hoş.
Gelene bak, gelene.
Yerim ben seni be.
Ah getir azıcık sevelim onu Aydın, arkana bak.
Şu güzelliğine bak. Allah.
Aa gülümsüyor. Ay o da oyuncu.
Bay bay yap Aydın. Bay bay yapayım.
Maşallah sana. Gülüşe bak. Gülüşe bak.
Şelale teyzesi. Yarın kızımın on birinci ayı. Kutlama yapacağız. Şu Zanad'ın hemen yan tarafında sahilde. Beş gibi müsaitseniz bekleriz.
Gelebilirsek.
Mama,
Müsait olursa.
Rüzgar falan olmazsa.
mama, mama var mı? Mamaları dağıtacak mısınız?
on dokuz Mayıs'ta biz yine buradaydık. Türk bayraklarımızı giydik hepimiz ailecek.
Böyle dolaştınız mı?
Kızım da giydi. Size geldik el öpmeye ama bulamadık.
Dün akşam yemişsinizdir.
Eve çıkmadık tabii. Eve çıkmadık. Sahilde görseydik Şelale teyzesini on dokuz Mayıs'ta kutlamaya geldik.
Ha. Bak bak.
Balkonlardaydık hep.
Bak bak neler yapıyor.
Baksan neler yapıyor Aydın yerim.
Heh.
Yerim seni. Nasıl sevildiğini de anlıyorum.
Maşallah sana.
Yerim seni.
Senin yakışıklılığın olacak.
Eğer gelmek isterseniz ben gelir alırım.
Aydın böyle yapın, sen böyle yapacaksın.
Ama çok çok kucakçı be ablacığım.
İnmiyor bak, indireyim.
Yarın.
Ama işte iyi değil ki.
E ne yapayım? İnmiyor.
Biraz indir bakayım.
Bak hoşuna gidiyor.
Ha.
Bak bak bak.
Hadi biraz dolan.
Şuraya koy, bağla şuraya.
Ha? Ha?
Tamam. Görüşmek üzere.
Vallahi sen alıştırıyorsun.
Bebek davetine mi gideceksin kız?
Baksana. Daltonların hırsızı gibi olmuş.
Benim kızımın da tüllü elbise şey almış. Nursel.
Niye giydirmiyorsun?
Tüllü. Niye ben giydirmiyorum onu?
Bilmem, hadi otur anne.
Ama çok şık olmuş.
Bu çok güzel. Tam tam erkek olmuş Dalton hırsızı.
Ama bu şey, bu hazır.
E bak gelmiyor kucağına, sen alıştırıyorsun. Bırak öyle sensin. Otur şelalecim. Efendim size iyi eğlenceler. Hoşça kalın. Kolay.
İyi bak satana.
<laughs> Hadi Başak.
Kelemene bak.
Şelalecim. Şelale çantasız, çantasız mı geldin?
Çantasız dedin ya sen telefon.
Hayret e ama.
Ay Yücel var zannettim de şunu verecek.
Hadi öptüm.